Merhaba, dizinin yeni bölümünde Mahir Asiye'yi kurtararak hastaneye yetiştirmeyi başaracak. Asiye bu olaydan sonra Mahir'e güvenerek Mahir'e yakınlaşmış olacak. Ayrıca dizinin yeni bölümünde Mahir ve Asiye bir düet yaparak şarkı söyleyecekler. Eminim ki Asiye ve Mahir'in betinde bütün izleyicilerin aklına Doruk Atakul gelecek. Doruk Atakul diziden ayrılmasının hata olduğunu düşünen izleyiciler videoya beğeni ve yorum yaparak videoyu senaristin görmesini sağlayabilirler. Öte yandan Şengül Orhan'ın annesinin aslında yalancı ve fakir olduğunu öğrendi. Artık Eren ailesinde kavga ve kaos zamanının geldiğini söyleyebiliriz. Son olarak bu sezon Eren ailesinden biri kesin olarak diziden ayrılacak. Şu an için diziden kimin ayrılacağı bilinmiyor. Diziden kimin ayrılacağı bilgisini öğrenir öğrenmez sizler ile paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.